Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayız. Kiraz Mevsimi dizisinden beri birlikte olan Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çifti bu akşam bir arkadaşlarının doğum günündeydiler. Ve biz bazı fotoğrafları sizin için topladık ve video haline getirdik. Umarız beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim tuşuna basmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.